Ne yapıyorsun MAXZY?
İyi sen.
Valla son parayla bunu aldık. Ne yapacağız bilmiyorum.
Vallahi patron da ikide bir geliyor ya.
Ha vallahi ya.
Çok kötü.
Hatta belki evde bile olabilir yani. Abi ben bitirdim.
Neyse hadi gel eve gidelim. Gel eve gidelim hadi.
Gidelim, saatte geç oldu. Patron.
<laughs> Ben burada kimleri görüyorum?
Patron.
Siz bana neden kaç aydır borcunuz olan parayı getirmiyorsunuz?
Patron, kusura bakmayın.
Patron. Kimse yok mahallede.
Tam 4 ay oldu.
Mahallede kimse yok. Herkes fakir. Ne yapalım? Kimden alalım?
Yeni taşınan birini biliyorum ben.
Bize gösterin, hemen soyalım orayı.
Zaten
Şu ileride adı Emir. Daha yeni taşındı. Bayağı zengin.
Tamamdır patron.
peki.
Şimdi işe koyulalım mı?
Bu akşam bu akşam yola çıkarız.
Hemen şimdi.
Bu akşam yola çıkarız. Şu an çıkamayız. Şu an evde olmaları lazım. Akşam gece saatlerinde her tarafımızı kapatıp öyle gideceğiz.
Onları 3 gün boyunca gözetleyin.
Tamam.
Tamamdır patron.
He, bir açığı bulduğunuzda hemen eve girin ve soyun.
Peki.
Tamamdır patron.
Şimdi
Tam para sıkıntımız varken böyle bir şey çıkması çok iyi oldu ha.
Evet. Patrondan borcumuzu kapatmış oluruz.
Bizim kaç para borcumuz kaldı ona?
Sanırım yaklaşık 2000 dolar falan olması lazım.
<sighs> Biz niye borca girdik?
Öyle deme yani, adam ameliyatta senin hayatını kurtardı, benim hayatımı kurtardı. Yapacak ya, mecburduk.
Neyse gel. Ve şu dediği yere gidip bir bakalım ufaktan.
Hadi gidelim.
Bento sanırım patronumuzun dediği ev şurası.
Sanırım evet.
Ev güzelmiş ha.
Evet. Büyük gibi de ha bayağı.
Hmm. Biri geliyor, biri geliyor. Biri çekil, biri geliyor.
Biri geliyor. Çekil çekil, eve kaç, eve kaç. Bu gece bu işi bitireceğiz MAXZY, gel.
Dur, bu kim? Dur. Evin sahibi sanırım bu adam. Ehliyet biraz garip.
işe koyulmuşsun gördüğüm kadarıyla.
Evet patron.
Hadi eve gidip üstümüzü değiştirelim.
Sahibi dışarı çıkmış.
Üstümüzü değiştirelim gidip hadi gel.
Patron, üstü değiştirip bu işi bu gece burada bitireceğiz.
Tamam, bekliyorum.
Hırsızlar patronlarıyla konuştuktan sonra kıyafetlerini giymeye gittiler. Ve gece evin önünde patronlarıyla buluşacaklardı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim Megzi.
Evine girdim şimdi.
Hadi bunu yapalım Megzi.
Hadi gel gidelim.
Sen alttan gir, ben üstten gireceğim, tamam mı?
Tamam. Alo, duyuyor musun Bento?
Evet, duyuyorum MAXZY.
Evin sahibi galiba şu anda şeyde. Havuzda.
Oh be, ne kadar güzel.
Tamam, bu odalar daha boş.
Soy.
MAXZY. Aman tanrım.
Ah, Crow mu lan bu? Oh, siktir.
Hadi gidelim.
Hadi. Dur, ayak sesleri duyuyorum. Bırak bırak.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan?
Kaç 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 kaç.
Bakmam lazım. Kimse yok. Yanlış duydum herhalde. Havuza geri döneyim.
Hadi gel.
MAXZY gittin duydum. Hadi gidelim.
Gel yavaş yavaş. Bento. Alt katta çok bir şey yok. Gel bir de üst kata bakalım.
Tamam.
Şimdilik orada kalsın o.
MAXZY. Ben şu öndeki sanırım onun odası, oraya bakacağım.
Hı.
Sen de şu soldaki tuvalete bak. Çekmeceleri falan iyice araştır.
Hı.
Aa, burada bir kasa var. Belki şifresi yok. Ama zaman da çok yok. Bir şey alıp çıkmam lazım. Lan ananı sikim, lambayı düşürdüm.
Bento burası boş. Bento.
O ses neydi?
Ah siktir, lambayı düşürdüm.
O ses neydi? Yukarıda bir ses duydum.
Sanırım geliyor.
Yukarıda bir ses duydum. O ses neydi öyle?
Saklan.
Ne oluyor burada? Kim var odada? Ne oluyor?
Bento burada hiçbir şey yok.
Yukarıda bir ses duydum. Ne oluyor? Kim var orada? Bu odadan geldi o ses. Allah Allah. Balkona bakayım. Kim var orada?
Kaç! Mix kaç!
Lan! Lan!
Kaç.
Buraya gelin. Buraya gelin. Lan buraya gelin.
Kaç!
Evimden defolun.
En önemli parçayı al. En önemli parçayı al.
Çık!
Koş.
Lan buraya gelin. Buraya gelin. Lan.
Bye bitch!
Artık.
Bye bitch!